Çok, çok güzel olmuş.
Hiçbir resim gerçeğinden daha güzel olamaz galiba. Ben gidiyorum.
Gidelim. Nereye istersen.
Beraber gidemeyeceğimiz bir yere gidiyorum. Başka şehre taşınmaya karar verdim.
Taşınma? Taşınma nereden çıktı?
Burada mutsuzdum ben. Bu yarattığım karanlıkta boğuluyorum, nefes alamıyorum.
Gittiğin hiçbir yerde mutlu olamayacaksın sen. Neden biliyor musun? Çünkü o gittiğin yerlerde yanında ben olmayacağım.